Merhaba arkadaşlar, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi biz sadece 8. sınıflara ders veriyorduk. Ancak bu yıl bir karar verdik. Dedik ki 9'lara da verelim, 10'lara da verelim. Hatta TYT ve AYT'de de destek olalım. Dersimizin de şeyini büyütelim, verdiğimiz ders sayısını arttıralım. Ve bu Covid'li süreçte artı eğitimde eşitsizliğin ayyuka vardığı bu süreçte sizlere elimizden geldiğince, ki elimizden gelir, destek olalım istedik. Kimyanın ilk konusuyla bir başlayalım bakalım arkadaşlar. Kimya biliminin ilk konusu. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün simya nedir? Rastlantısal bulunan yararlı maddeler, simyacıların kullandığı araçlar, gereçler, kullandıkları yöntem ve teknikler, simya ve kimya neden farklı? Simyacıların çokça kullandığı maddeler. Şimdi arkadaşlar burada simya bir bilim değil. Ama kimya biliminin oluşmasına, doğmasına katkıda bulunmuş. Peki niye simya çıkmış? Yani bir gereklilik olmadan insanlar bir araştırmaya girmez, emek harcamaz, zaman harcamaz, para harcamaz, bir şeyler yapmaz. Bir gereklilik olması lazım. Arkadaşlar bu gereklilik birincisi değersiz maddeleri altına dönüştürülebileceği olan inanç. İkincisi de ölümsüzlüğü bulmaya çalışmışlar arkadaşlar. Bu iki amaç uğruna yaptıkları çalışmalara simya denmiş. Bu alanda çalışanlara da simyacı ya da alkemist denmiş. Herhalde böyle bir dizi falan da vardı galiba, değil mi? Çizgi film miydi, dizi miydi, bir şey vardı. Şimdi simya bilim değil. Çünkü arkadaşlar bilimde bilimsel yöntem kullanılır. Ve ortaya bir tez atılır. Onlar deneylerle kanıtlanmaya çalışılır. Sürekli yapılan deneylerle. Sonrasında işte bu bir teoriye, sonra yasaya dönüşene kadar uğraşılır. Ve bilimde bir kesinlik yoktur. Ama simya özellikle rastlantı sonucu yararlı maddelerin keşfedilmesini sağlamıştır. Peki rastlantı sonucu keşfedilen maddeler neler? Mesela cam. Kimya bilimi doğmadan cam çok önceden yapılabiliyordu ama bunu yine rastlantı sonucu yaptılar arkadaşlar. Boya, bu boyalar işte kök boyası, biliyorsunuz binlerce yıl öncesinden duvar mesela mağara duvarlarında şeyler çıkıyor, resimler kök boyasından yapmışlar. Demek ki boyayı elde etmeyi bir şekilde öğrendiler. Ama o boyanın içindeki boyar maddeyi biliyorlar mıydı? Hayır. Molekülü biliyorlar mıydı? Hayır. Aktif maddeyi biliyorlar mı? Hayır. Sadece diyorlar ki şu bitkinin kökünü kaynattığında ahanda şu çıkıyor. Yani aslında bizim babaannelerimizin annelerinin yöntemi yani bu. Şimdi siz artık iyice yeni nesil olduğunuz için sizin babaannelerin yöntemi de değil ama onların annelerinin yöntemi olabilir. Z nesli iyisiniz değil mi? Çok güzel bir şey geçireceğiz arkadaşlar. Yıl geçireceğiz. TYT'ye hazırlanan arkadaşlar için de iyi bir haberim var. Tüm TYT ve AYT konuları yine burada olacak. Neyse, reklamları geçeyim. Mürekkep, esans, barut, bitkisel ilaç, kozmetik, alaşım, sabun. Arkadaşlar PDF olarak indirip bunlara çalışabilirsiniz. Size şunu söyleyeyim. TYT'de aşağıdakilerden hangisi mesela simyacıların bulduğu bir maddedir ya da hangisi farklıdır? Bunların hepsi simyacıların ama sonradan kimya biliminin gelişmesiyle asetil salisilik asit çıktı mesela, aspirin. Öyle farklı şeyler koyup onları sorabilirler. Dikkat edin. Zaten çıkmış soruları da ünite sonlarında size çözeceğim. Simyacıların kullandığı araç ve gereçler. Evet, şimdi basit araç gereçler olmasını bekliyoruz, değil mi? Bakın mesela simyacıların kullandığı araç gereçlerde sizce bu olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Bunu ben konuyu anlatabileyim diye koydurdum. Şimdi simyacı deyince aklınıza zaten çok eski dönemlerden beri kullanılabilen şeyler gelecek. Yani şu mikrodalga fırının aklınız yatıyor mu milattan önce yıllarında ya da işte binli yıllarda, 1500'lü yıllarda kullanılabildiğini düşünebiliyor musunuz mesela? Bu olmaz. Peki neler var? Neler var? Cımbız var, kerpeten var, imbik. İmbik çok kullanılmış arkadaşlar. Bu imbik şu arkadaş ne işe yarıyor? Bu damıtmaya yarıyor. Mesela iki tane uçucu madde birbiri içinde duruyorsa onu elde etmeye yarıyor arkadaşlar. Fırın. Tabii fırın deyince bu fırın değil. Nasıl fırın kullanmışlar arkadaşlar? Odunlu fırın kullanmışlar yani, değil mi? Elektrik yok, bu fırın nasıl olsun? Kroze, su terazisi, su banyosu, el kantarı gibi şeyler kullanmışlar. Peki kullandıkları yöntem ve tekniklere gelince bayağı da aslında şu anda da kimyada kullandığımız tekniklerin gelişimine büyük katkıda bulunmuş arkadaşlar. İyi ki insanlar bir motive kaynağı bulmuşlar, bir motivasyon unsuru bulmuşlar. Ne o? Genellikle arkadaşlar Doğu kültürü ölümsüzlüğü ararken Batı kültürü altının peşine düşmüş. Hala da öyledir. Yani ve bu motivasyon unsuru araştırmaya itmiş. Araştırdıkça da şans eseri de olsa hem yöntemleri hem maddeleri keşfetmişler. Damıtma, süzme, kristallendirme, çözme, özütleme, mayalama, eritme, yakma, eleme, buharlaştırma, ısıtma, aktarma. Şimdi arkadaşlar bu teknikleri ayrıca kimyasal teknikler konusunda da bazılarını işleyeceğiz. Mesela işte damıtmayı işleyeceğiz. Aktarmaya dekantasyon diyeceğiz. İşte buharlaştırma, mesela buharlaştırma işleyeceğiz falan, hepsini işleyeceğiz. Burada şu listeyi bilip aa eskiden de bunlar varmış diyebilirsiniz. Yani.
Peki ilk konu olduğu için zaten biraz basit bir konu. Özel noktaları var. Çıkan soru sayısı da çok az ama bilmekte yarar var. Simya ve kimya neden farklıdır? Şimdi birincisi simya arkadaşlar kesinlikle bir bilim dalı değildir. Bilim deyince birincisi dedim işte bilimsel yöntemlerle çalışılması gerekiyor. İkincisi bilimde işinde matematiğe de girmesi, formülize edilmesi gerekir. Üç, bilim bilgiler birikir arkadaşlar ve bir bilimsel bir kültür oluşturur ve onun üzerine çalışmalar yapılır. Şimdi burada bir karşılaştıralım bakalım. Bilim dalı değil, temel bilim dalıdır kimya. Bilgileri teoriye dayanmaz. Der ki bunu al, suyun içine at, şu çıksın, bunu kullan, işe yarar. Nasıl işe yaradığı yok. Yani ayrıntılar yok ama işe yarar. Peki yaramış mı? Yani çoğunlukla da yaramış. Mesela işte koca karı ilaçları falan hep simyadan gelmedir. Ama sonra kimya demiş ki ya bu niye işe yarıyor? Sonra onun moleküler yapısını incelemiş. Aktif maddesini bulmuş. Ve sonrasında bunu bilimsel hale getirmiş. Yani yine temeli var. Bilgiler burada teoriktir. Teori der ki bu molekül bununla reaksiyona girer arkadaş. Ve bunu dener. Giriyor mu girmiyor mu? Girdi. Tik atar. Sistemli bilgi birikimi yok. Bakın burası çok önemli. Burada sistemli bir bilgi birikimi. Her bulan bir sonrakine yol açmıştır arkadaşlar. Ve bir sonraki buluş öncekilerin, hatta 100 yıl önce o yolu açanların da eseridir aslında bilimde. Ama burada öyle bir şey yok simyada. Deneme yanılma yöntemiyle hadi yapalım bir deneyelim bakalım olacak mı? Bir teori yok, bir şey yok. Mesela idrar sarı, aa demişler altın da sarı. O zaman acaba idrarı buharlaştırsak geriye kalan madde altın olur mu? Bunu bile denemişler. Peki burada arkadaşlar bilimsel yöntem kullanılır kimyada. Ruhanidir, cismanidir. Bu ne demek? Arkadaşlar simyada ölümsüzlüğü de ararken falan yani işi biraz spiritüellik katmışlar. Bir ruhanilik var. Ama kimya öyle değil. Kimya maddeyi tanımlar, maddeseldir ve gördüğüyle deney yapabildiğiyle ilgilenir arkadaşlar. Peki simyacıların çokça kullandığı maddeler, burayı da ezberliyoruz arkadaşlar. 9. sınıflarda bu yazılıda çıkar. TYT hazırlanan arkadaşlarda da soru olarak karşınıza gelecek yer burasıdır. Arkadaşlar kükürt, bitkilerin ilaçlanması, barut gübre yapımı, kayısı gibi meyvelerin artılması. Arkadaşlar mesela gün kurusu diye bir kayısı var. Kuru kayısı alacaksanız bir gün kurusu var. Bir de sapsarı böyle altın sarısı kayısı var. Gün kurusu genelde kırmızıya kahverengiye yakındır. Yer yer çürükleri var gibi gözükür. Ama tavsiyem gün kurusu almanızdır. Çünkü gün kurusunu kükürtlemeden kuruturlar. Öbürü direkt sapsarı ağartılması dediği şey böyle altın sarısı olur. Genelde bu satılıyor ama burada da kükürt miktarı vardır. Çünkü kükürtle artılmıştır.
Kil. Kil. Kili çok kullanmışlar arkadaşlar. Kili ne yapmışlar? Kili fırınlarda pişirerek çanak çömlek yapmışlar. Kral suyu. Arkadaşlar bu kral suyu kezzap ve tuz ruhu karışımı için kullanılmış. Niye kral suyu demişler? Altını bile çözüyor. Yani kralı, bu çözeltilerin kralı bu demişler. Yani altını bile çözüyor. Kol ya da melahit denen bir maddemiz var arkadaşlar. Yeşil renkli boyar madde sürme olarak göz çevresine sürülür. Bu eski filmlerde, Hint filmlerinde ya da işte böyle traditional filmlerde falan kadınların gözlerinin çevresine sürdüğü bir yeşil bir madde arkadaşlar. Göreniniz vardır. Kıbrıs taşı cisimlerin koyu mavi renge boyanması için kullanılmış arkadaşlar. Göz taşı, o da bakır sülfat. Zehirlenen hastalığı ilaç olarak bitkilerde böcek ve mantarlara karşı kullanılmış, boyar madde olarak da kullanılmış. Arkadaşlar şap, sarı renk eldesi ve suların arıtılmasında kullanılmış. Bakın şapın formülü ne kadar karışık. Yemek tuzu. Yemek tuzu hocam, şimdi yemek tuzunun ne alakası var? Arkadaşlar yemek tuzunun eldesi ve tuzhaneler eskiden aşırı değerli yerlermiş ve tuz için savaşlar çıkmış. Yani şimdi tuzu rahat rahat elde edebiliyoruz. Herkesin evinde tuz var. Ama eskiden değerli oluşunun bir nedeni daha var. Eskiden buzdolapları yok. Yani eski derken arkadaşlar 200-300 yıldan öncekileri anlatıyorum. Yani bu buzdolabı olayına girmiyorum. Şimdi burada buzdolabı olmayınca ne oluyor? Mesela et, hayvanı kestin, koskoca deve kestin. Ne yapacaksın onu? Hemen yiyip bitiremiyorsun. O yüzden tuzlaman gerekiyor. Yani saklama koşulları için tuz önemli. O yüzden de aşırı değerliymiş. Besinleri korumada, dericilikte besin katkı maddesi olarak tuzun değeri çok. Evet arkadaşlar, ilk videomuz kısa da bir video oldu. Sonrakiler daha gelecek. Şimdi neler öğrendik? Bir simya, rastlantısal bulunan yararlı maddeler, bunları öğrendik arkadaşlar. Sonra yine kimya bilimi ile ilgili 4 videomuz olacak. Devamı gelecek. Sonrasında soru çözümü artı çıkmış soruların çözümüyle yıl boyunca beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.